Merhaba arkadaşlar. Unity'nin 4. eğitimiyle birlikteyiz. Bu bölümde matematik operatörlerini toplama, çıkartma, çarpma, bölmeyi ve variable'ları artırmayı, azaltmayı, iki katını almaya veya 5 katını almayı fark etmez. İşte bölmeye, bunları göstereceğim. Yani ikisini bir arada anlatacağım. Böyle toplama çıkartmayı öğretip basit basit bir şeyler göstermeyeceğim size burada, merak etmeyin. Yani ne demek istiyorum? Hani mesela bizim başlangıç skorumuz 0 ya. Canavar öldürünce bunu 100 yap diyoruz. Bunu yapmıştık zaten. Canavarı öldürdük diyelim. 100 oldu. Bir daha canavarı öldürdük. Yine 100 yap dedik. Yine 100 oldu. 100 ekle demedik üzerine. Yani şimdi biz burada 100 ekle diyeceğiz ve 200 olacak. Tamam. Bunu yapacağız. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi kodumuza gidiyoruz. Çift tıklayıp açalım ki ben daha önce açmıştım. Şurada iki tane variable açmışız. Hemen siliyorum bunları. Şu anda onlara ihtiyacımız yok. Önce ben size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle slash atalım. Bir de yıldız koyalım. Yıldız atalım. Bir de slash atalım. Bunun arasında istediğim gibi yazı yazabiliyorduk biliyorsunuz. Toplamamız var. Artı, topluyor, çıkartır, çarpar ve böler. Bunlar böyle. Bir de parantez var. Parantez her zaman önce yapılır. Bunları biliniz. Tabii bu bu kadar kolay değil. Hani üslü sayılar var. Şimdilik onlara girmiyorum. Ne yapacağız? Sana şöyle göstereyim. Bunun bir önceliği var. Önce parantez içi yapılır. Sonra bölme, sonra çarpma, sonra çıkartma, sonra toplama. Yani bunu ters olarak düşün, tamam mı? Böyle gider. Yukarıdan böyle yazıyoruz ama tersten yapıyor. Yani 2 artı 4 çarpı 2 dersem ne olur, önce hangisini yapacağız? Buradan mı başlayacağız? Hayır. Önce ne demiştik? Parantez, sonra bölme, sonra çarpma, sonra çıkartma, sonra toplama yapılır. Önce 2 ile 4 ile 2'yi çarpacağız. 8, 2 ekleyeceğiz. 10. Bizi bu ilgilendirmiyor şimdi. Bunlar basit şeyler zaten. Şimdi biz ne demiştik? Player score örneği vermiştim. Şimdi onu yapalım. Public diyelim. Dışarıdan erişilebilsin, önemli değil. Int etiketini yapıştıralım kutumuzun. Player variable'ımızı yazacağız. İngilizce yazmayı tercih ediyorum. Türkçe karakter sıkıntısı oluyor. Sıfıra eşitledim. Eğer böyle yapmasam da böyle yapsam da sıfır olduğunu biliyorsunuz. Buraları artık detaylı anlatmıyorum. Noktalı virgülü koydum. Noktayı yapıştırdım. Variable'ımızı oluşturduk. Int variable'ımızı oluşturduk. Dışarıdan erişebiliyoruz. Şimdi gelelim. Biz bunu bir görelim. Print player direkt gördü bak zaten yukarıda açtığımız için noktalı virgül. Bize burada 0 diyecek. Print konsolda 0 diyecek. Şimdi biz bunu ne yapmak istiyorduk? Biz bunu 1 artırmak istiyorduk. Şimdi atama operatörüyle matematik operatörünü birleştireceğiz. Player score'a ata Player score ra artı topla 1'i veya 2'yi veya 3'ü veya 4'ü. 1'i. Şimdi eğer bu eşittir olsaydı, karıştırıyoruz ya hani genelde. Bu eşittir olsaydı player score ne? 0. Burası ne? 0 artı 1'den 1. 0 1'e mi eşit? Böyle bir saçmalık yok. Yani bu bir kutu. Kutu sağdakileri soldakileri içine atıyoruz. Bunun yeni değeri 1 oluyor. Tamam. Şimdi kanıtlamak için bir daha print diyorum. Player score diyorum. Noktalı virgülle durduruyorum. Peki ben bunu bir daha artırmak istiyorum. Hemen şimdi bakalım. Player score eşittir player score artı 1. Şimdi diyeceksin ki player score 0'dı. Hayır, 0 değil. Player score artık ne? Kodlar yukarıdan aşağı doğru okunur. Geliyoruz, 0 burada ayarladık. Geldik, 0'ı bize söyledi. 0'ı 1 yaptık. Attık içine. 1'i söyledi. Artık 1. 1'e 1 ekliyoruz. 2 attık içine. Yani neymiş bu? Atama operatörüymüş. Sağdaki oyuncağımızı, eşyamızı soldaki kutumuzun içine atıyoruz. Şimdi Ctrl S deyip yükleyelim. Unity'mize gidelim. Derlesin, play'e basalım. Play'e bastım. Konsola geçelim. Önce 0 dedi, sonra 1 dedi. Yani önce 0'dı, sonra 1 dedik. Sonra göstermeyi unuttuğumuz için 2 olduğunu göremedik. Hemen gidip şuradan play'i kapatalım. Kapattım. Şimdi geri gelip bir daha göster diyelim. Onu göstermeyi unuttum. Hemen gösteriyorum. Player score deyip noktalı virgül deyip şimdi 2'yi de göreceğiz. Ctrl S. Derlesin. Play'e bastım. Evet, gördüğünüz gibi 2 de artık gözüküyor. Kapatalım bunu. Geçelim geri kodlama bölümüne. Ama hiçbir yerde böyle uzun uzun yazıldığını görmezsiniz. Genelde eğitimlere baktıysanız bir artırmak istiyorlarsa artı artı yaparlar ki o biraz kafanızı karıştıracağına eminim. Şimdi gelelim size bir kısa yolunu göstereceğim. Player üsttekinin şunun kısa versiyonunu gösteriyorum şu anda, tamam mı? Uzun versiyonu yazmışım. Player score artı eşittir. Bu kadar. Şunun kısa versiyonu arkadaşlar bu. Yani bunu yazarken insanlar ne demek istiyorlar biliyor musun? Şunu demek istiyorlar. Player score artı 1 ekle. Yani ne olacak şimdi print dediğim zaman? Print diyelim, player score diyelim. Player score dedim.
Artık 3 diyecek. Şimdi ben bunu böyle 1, 1, 1, 1 gidiyoruz. Buraya 2 de diyebilirsin, 10 da diyebilirsin, 20 de diyebilirsin. Aynı şekilde buraya da 10 diyebilirsin, 20 diyebilirsin, 30 diyebilirsin. Fakat neden 1, 1, 1, 1 gidiyorum? Göstereceğim şimdi. Bunun daha da kısası var. Ama o sadece 1 artırmada işe yarıyor. Yani 2 artırmak istiyorsan hiçbir işine yaramıyor. O yüzden sadece 1'de onu kullanabilirsin belki ama 2 artırmak istiyorsan kullanamazsın. En kısa versiyonun bu olacak. O yüzden sen ana maddesi olarak bunu öğren. Artı artıyı öğren. Genelde bunu yaparlar, şunu yapmazlar. Ama bil ki bunu yaptıkları vakit bunu diyorlar. Tamam. Şimdi gelelim daha kısa versiyonunu göstereceğim sana. Player score artı artı. Hiç eşittir meşittir yok. Noktalı virgül. Bu bir ekler. Tamam, sadece bir ekler. Çok güzel. Şimdi bunu da print deyip gösterelim. Ya bunun şeyi yok. Yani artı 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 dersem 2 ekler, artı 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 dersem 3 ekler diye böyle bir şey yok. Tamam. Başka da hiçbir şey yok. Bir bunlar kullanılır. Şimdi play'e gidip bakalım. Burada 4 diyecek diyelim. Ctrl S. Gidelim buraya. Derlesin. Play'e bastım. Bakalım ne olmuş. Evet, 0, 1, 2, 3, 4 sıralı bir şekilde bize vermiş. Tamam. Bunu anlattığıma göre şimdi bir de çıkartmasını göstermek istiyorum. Şunu silelim. Karışıklık olmasın. Eğitimlerde en nefret ettiğim şeylerden bir tanesidir. Player score'ı da değiştirmek istiyorum. Bu sefer de player can yapmak istiyorum. Life. Bu sefer de ne diyeyim? 10 diyeyim. Player life diye bir variable açtım. Değerine de 10 dedim. Aynı mantık, hiçbir şey yok. Şimdi player life dedim. Eşittir. İlk başta bize 10 göstereceğini artık biliyoruz değil mi? Azaltalım o zaman. Player life eksi 1. Hadi gel şuraya ben yine bir print diyeyim de. Tamam, player life dedik. Onu bize bir göstersin. Noktalı virgül. Noktalı virgül. Enter. Sonra onu biraz azalttım. 9 oldu yani. Burada 9 oldu. Tamam. 9 yaptık. Burada 10'du. 9 yaptık. Tabii onu göremiyoruz. 9 oldu ama biz onu göremiyoruz. Print diyorum. Player life diyeceğim. Burada bize 9 diyecek. Tamam, bu uzun versiyonu.
Genelde böyle yazmazlar arkadaşlar. Mutlaka yabancı kanallar, Türk kanallar, yani hangi ne izliyorsanız bunu böyle yazmazlar. Hele oyun yapıyorlarsa hiç yazmazlar. Eğitimde yazabilirler ama oyunlarda göremezsiniz. Şimdi bunun daha kısa versiyonu ne olacak o zaman? Player life eksi eşittir. Artı eşittirdi, eksi eşittir. Kaç azaltmak istiyorsun? 1. 10, 20, 30, 40 istediğini diyebilirsin. Tamam. Burada ne yaptık? 8 yaptık. Print diyorum. Player life'ı bize göstersin ki 8 olduğunu kanıtlayalım. Noktalı virgül 8. 8 oldu artık. Şimdi daha da kısası var bunun. Onu da gösteriyorum. Bu sadece bir azaltmada işe yarar ama onu unutma. Noktalı virgül bir boşluk bırakıp gösteriyorum ki orayı anla diye. Burada ne yaptık? 7 yaptık arkadaşlar. Print diyorum. Aslında çok basit. Böyle bir şey yok. Esprisi yok yani. Artık 7 diyecek bize. Ctrl S diyelim ve gidip bakalım doğru muymuş. Play açık kalmış. Play açık kalırken işlem yapmayı hiç sevmiyorum. O yüzden buranın rengini değiştirmiştim. Ama default'a geri ayarladım yanlışlıkla. Bir daha değiştirmeye üşeniyorum. Play'e tekrar basalım. Play'e bastım. 10, 9, 8, 7. Bak gördüğün gibi 10, 9, 8, 7. Tamamdır. Bir de tabii ki sadece toplama çıkartma en fazla kullanılan bunlardır arkadaşlar. Ama sizin oyununuz belki farklıdır. Çarpma ve bölmeye ihtiyacınız vardır. Onları da göstermek istiyorum. Ne yapalım? Player life score diyeyim. Hadi player score diyeyim ben bunu. Gel score olsun. Ve kuralı doğru yazmamız lazım. Sıkıntı değil. Burayı biz karar veriyoruz. Fakat player score başlangıçta 10 olsun. Tamam. İsmi biz karar veriyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Yani düzgün yazmak gerekiyor. Kuralı var. Önce küçük sonra büyük. Biz buraya player Ahmet deseydim A harfi büyük olacaktı. Özel harf olduğundan değil yani. Öyle. Kuralımızı o anlatmıştım. Bir daha anlatmayayım. Şimdi çarpmasını görmek istiyorum. Bunun çarpması nasıl olacak? Çarpmanın kısaltması var mı? En çok takılan yok. Yok. Çarpmanın çarpı çarpı diye bir şey yok. İki kat çarpacağım falan öyle bir şey yok. İşte player score demek istiyorum yine. Player score'a eşittir. Player. Bu klasiğimiz. Takıldığınız zaman buraya başvurun. Çarpı. 1 demeyeyim, 2 diyeyim, 20 desin bize. Saçma olmasın. Noktalı virgül. İlk başta bize 10 diyecek. Artık biliyoruz ama yine de gösterelim. Kafamız karışmasın. Player score. Player score dedik.
Tabii bunun kısa versiyonu var ama çarpı çarpı kısa versiyonu yok. Player score çarpı eşittir. Kaçla çarpmak istiyorsun? 2 ile çarpmıştık. Bak 10'du. Şuraya bir de print yazmak da yazak da. Beklesin o. Kafamız karışmasın sonra ne yaptık olmasın. Player score diyelim. Score niye diyorum? Player score olduğunu biliyorum. Yazılar çok önemli arkadaşlar kodlamada. Yani o yüzden yani ismini doğru söyleyeyim derken yanlış yazmayın istiyorum. Geldik buraya. 20. 10'du 20 oldu. Şimdi bir daha 2 ile çarpıyorum. Print player score 2 ile tekrar çarptığım için ne oldu? 40 oldu. Şöyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir çarpı çarpı diye bir şey yok. Tamam mı? Toplama ve çıkartmaya özel bir şey. O da bir artırıyor veya bir azaltıyor. Şimdi Ctrl S'ye geçelim. Geri gidip bakalım. Yine açık unutmuşum. İşte renk değiştirmenin önemini buradan anlayın. Şimdi kodlamada olduğum için sıkıntı değil. Ama obje döşemeye başladığımız zaman o zaman renk değiştirmemenin cezasını yarım saat, bir saat olarak alabiliriz. 10, 20, 40. Hep 2 ile çarptığım için böyle oldu. Geri gelelim buraya. Bir de bölebiliriz. Aynısı, hiçbir fark yok. Şunları şöyle bir daha yazmak istemiyorum. Bu 10 ya. Player score. Geldik buraya. Bölü işareti. 5 oldu. Geldim bir de bunu kısa versiyonunu göstereyim. 5'i 2'ye böl. Tam sayı olarak alır. Dur 5'i 2'ye bölme biraz olmadı ya. 5'i gel 5'e böl. Şimdilik onu anlatmadım diye hatırlıyorum. Kalanını vermez yani. Göstereyim. Hadi göstereyim ya. Ctrl S. Başlangıçta neydi? 10'du. Burada niye 2 yazdığımı, 2'ye böldüğüm için 2 yazdım. Geldim 5'e oldu. Sonra 2'ye böldüm. Şimdi göreceğiz ne olduğunu. Gel bak kafan karışmasın. Tam sayı olmayacak. Play'e bastım. Gördüğün gibi 2,5 demedi. Tam sayılar tam sayılara bölündükleri vakit kendilerini tam sayı yapma eğilimindedirler. Eğer float'lu tam sayı olsaydı o zaman kendini float'lu 2,5 olarak bize verirdi. Şimdi geldim bunu böyle anlattım. Tamam bunda bir sıkıntımız yok. Bölmeyi de hallettik.
Şimdi bir şey daha göstermek istiyorum. Böyle geçmek istemiyorum. Public int player score eşittir 0 diyelim. Tamam mı? Çok güzel. Gel buraya. Start'ın içinde de bir de yerel fonksiyon. Bu global fonksiyon diyorum, özür dilerim. Yerel variable, global variable, yerel variable. Buraya da bir int total bonus diye bir variable açtım bak. Direkt variable açtım. O variable'a ise eşittir. Bak şimdi kafan karışmasın. Player score ney? 0. Bu variable'a illa böyle önce bir variable açıp sayı mı vermek zorundayım? Hayır, bak bunu sıfıra eşitledim. Artı 100 noktalı virgül. Bak ne yaptım? Variable olarak verdim. Total bonusa artı eşittir 100 demedim. Ne yaptım? Player score artı 100 dedim ve bu bir variable. Bu da bir variable. Yani bazı variable'ları, bazı değil, variable'ları variable içine değer olarak da verebiliriz. Bu variable'ları öyle özel bir şey olarak görmeyin. Bu sıfır demek. Tamam. Bu sıfır demek. Artık bu da 100 demek. Bu kadar. Yani variable'ları şuradaki değer olarak bilin. Tabi artırdıysanız mesela bu başlangıçta sıfırsa şimdi ne oldu? 100 oldu. Şimdi göstereyim. Print diyorum. Bana player score'nin değerini söyler misin? Söyle. 100 dedin büyük bir ihtimal. Hayır, 100 değil, 0. Burada yazdıklarım değer almaz. Soldakiler kutu, buradakiler sayı. Yani 0 artı 100 sadece bu ya. Normal ben buraya 0 yazmışım. Ha, player score yazmışım. Bak burada int var. Int açmışım. Özel, private. Int açmışım total bonus diye. Buradakilerin değeri değiştirir. Yani bunu bir player score eşittir artı eşittir 5 yapmadım ki sıfırdan 5 olsun. Sağ tarafa yazdım. Burası sadece sayı. Burası değer. Gel şimdi player'ı print diyeyim bir daha. Totali göstereyim. Bu önemliydi arkadaşlar. Bu kaç oldu? Bu da 100 oldu. Ben şöyle bir şey yapmadım yani. Player score artı eşittir 5 deseydim print player score, pardon, print print oldu. Player şimdi player score'ye 5 derdi. Ya. Bunu yani şu şeyi bilin diye söyledim. Total bonusla ilgili değil aslında bizim derdimiz. Şurada player score'nin değerini değiştirmediğimizi bilmenizi istedim. Şimdi play diyelim ama yüklemedik. Yüklemeden play olmaz.
Hata aldık. Hemen bakıyorum. Evet, şuraya bir yıldız koymuşuz. Niye koyduğumuzu da anlamadım. Yükleyelim, geri gelelim. Hatamız kalktı. Play'e basıp bekleyelim. Burada bir kasmaması için size bir sır daha vereceğim. Yani sadece böyle geçmiyoruz. 10. Evet, niye 10 dedi diyeceksin bana. Maalesef private yapmadığımız için bunda bir daha düştük bu hataya. Bak gel. Şurada 15'imiz var. Başta 10 mu ayarlamışız, ne yapmışız önemli değil lütfen. Çünkü oraya dikkate alır o, biliyorsunuz, anlatmıştım. Şu public'in neden her yere public koymadığımızı daha iyi anladınız. Hataya düşüp duruyoruz. Düzelsin şu bir. Bak player score 15 oldu. İptal 10, bak görüyorsun. Onu bir kaldıralım oradan. Hatta gel kafan karışmasın. Ya sevmiyorum ya. Şu public yapmayı sevmiyorum. Player score 1 diyeceğim. Şuraya player score 1 diyeceğim. Player score 1'i göster diyeceğim. Player score 1'i göster diyeceğim. Player score 1'i göster diyeceğim. Şimdi orada kafan karışmasın. Tekrar geldik. Player score 1 diye açtık, 0 dedik. Total bonusu ne yaptık? 0 artı 100. Player score 1 başlangıçta ne? Değiştirmedik değerini. 0. Kendi hatam yüzünden özür diliyorum. Çünkü public yaptığım için burası önemli oluyor. Hatırladın mı? Demiştik ya. İyi ki başta eğitimleri verdik. Yoksa ne oluyor diyecektik. Print total bonusu göster. Artık 0 artı 100'den 100 diyecek. 5 ekledim. Artık 5 oldu. Bize 5 diyecek. Ne demiştik? İsterse burada 0 yazsın. Burada 1500 yazıyorsa buradaki 1500 geçerlidir. Play'e basalım bir daha. Yüklediysek play'e basalım. Ctrl S. Öyle bir şoka girdik. Sonunda artırdı artırdı. 15 yaptı. Şuradaki 15'i gösterdi. Tabii ben o anın şokuyla 15 mi yapmıştık, 10 mu yapmıştık pek anlamadım. Bak 0, 100 ve 5. Bak görüyorsun 0 başlangıçta neydi? Player score'ı göster dedik. 0. Total bonus 100. Player score artık 5. Çok güzel. Bunu da atlattığımıza göre şimdi toplama operatörleriyle bir şeyler daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar hatalar olur. Hataları kafaya takmayınız. Ben bile video çekerken hatalarımı bilerek kesmiyorum ki hata yapılabildiğini bilelim. Sayı 1 eşittir 5. Int sayı 2 eşittir diyorum ama atama olduğunu artık biliyoruz. 10.
İki tane sayı ayarladım. Şimdi ben bunları toplamak istiyorum. Yani print iki variable'ı toplamak istiyorum. Genelde bunu gösterirler. Ben de göstereyim. Hani 1 artı 1 diye göstermek, 2 artı 2 deyip buralara variables'ız 2 artı 2 diye yazabilirdik. Ha, zaten bu 5 demek, bu da 10 demek biliyorsunuz. Burada bize ne diyecek? 15 diyecek ama öyle göstermeyip variable'la göstermeyi tercih ederim. Aynı şekilde çıkartırsın, bölersin, çarparsın, paranteze alırsın. Bunları yaparsın. Şimdi gelelim Ctrl S deyip bakalım 15 diyecek mi? Onları teker teker size göstermek demek bence hakaret gibi bir şey yani. Ne yapayım? Abi mesela bu Lua eğitimi olsa tamam. Mesela Lua'da ne oluyor? Roblox oyunu yapılıyor. Ama bu Unity. Zaten buraya kadar geldiyseniz, Unity'yi kullanıyorsanız büyük bir ihtimal yani toplama çıkartmayı biliyor olabilirsiniz yani büyük bir ihtimal. Şimdi gelelim. Sayı 1, sayı 2 ne dedi? 15 dedi. Bunu hemencecik siliyorum. Sizden özür dileyerek. Şimdi tamam, sayılar toplanıyor, çıkartılıyor, çarpılıyor, bölüyor, üzerine ekleniyor. Peki iki metinsel değer toplanır mı? Vay, enteresan bir soru. İsim toplanır, evet. Ama nasıl toplanır? Ahmet string kanal ile eğitim. Şimdi ben bunun yan yana yazdırmak istiyorum. Bak Ahmet'tim. Hiç şuralarda hiç boşluk bırakmadım. Buna dikkate alınız lütfen. Şuradan biraz şöyle biraz şurayı şöyle bir sileyim. Şimdi print iki ismi koplayacağım. İki string değeri, iki dizeyi, iki metinsel değeri toplayacağım. İsim artı soyad. Soyad neye aklıma geldi? Kanal. Bak şimdi şuraya şöyle boşluk bırakmanın hiçbir anlamı yok. Zaten biliyorsun. Burada bir üstüne kadar boşluk bırak. Yani buraya boşluk bıraktığımdan arasında boşluk bıraktı. Bırakmadığımdan arasında boşluk bırakmadı. Yani şuradaki boşluğu silersem bunu böyle yazacaktım normalde ben. Sanarız ki Ctrl Z. Sanarız ki burada boşluk bırakmadığımızdan ötürü yan yana dip dibe yazdı diye aklımızda kalabilir. Şimdi bunu dip dibe yazacak. Ahmet i'yi hemen T'nin yanına koyacak. Bunu yapmasını istemeyeceğiz tabii ki. Biz bunun için bir şey yapacağız. Ctrl S. Gidelim geri. Derlesin kendini. Bu derleme süreleri fazla oluyorsa arkadaşlar sizde arkada açık olan sekmeleri kapatın. Sadece benim eğitimim kalsın. Ahmet ile eğitim, bak görüyor musun? Çünkü burada boşluklar da birer koddur. Ahmet'in yanına bir boşluk bırakırsak, Ctrl S dersek veya ilenin başına bir boşluk bırakırsak o zaman ayrık yazacaktır. Hemencik tabii ki şöyle bir basayım. Ctrl S deyip yükleyeyim. Ahmet ile eğitim diye gördüğünüz gibi ayrı ayrı yazdık.
Biraz ara vermek zorunda kaldım. Peki tamam, isim hazır, böyle yazdık. Peki isimler yan yana yazılınca yan yana toplanıyordu. İsimlerin çıkartması, çarpması, bölmesi yok. İsim dediysem stringlerin yani yazıların. Peki bir isimle bir sayı olursa ne olacak? Yani bir sayı toplanıyor, çıkartılıyor. Diğeri ise yan yana yazılıyor. Hemen bir tam sayı değeri verdim. Geldim buraya. Artı dedim. Sayı 1 dedim. İsim, kanal, sayı, iki isim, bir de sayımız var. Ctrl S deyip gidip bakalım. Gördüğünüz gibi 44 diye yazdı. Ahmet ile eğitim 44. Tamamdır. Hemen geri gelelim buraya. Peki aynı şekilde bir boolean değer yazsaydık. Yani ismin yanında bir de boolean değer olsaydı. Artı. Ne olurdu? Hemen bakalım. Şu şeyi sileceğim. Sayıyı sileceğim bu arada. Niye artı koydum bilmiyorum. İsmin yanına boolean değer yapsaydım. Int bool yazdım. Ne yapayım? Kafam karıştı. Bool anahtar diyeyim. İsim düşünürken böyle şeyler oluyor. True olsun. Yani isimle bir boolean değer toplanır mı? Toplanır ama yan yana yazılır. Tamam. Anahtar variable'ını koyayım yanına. Bunlar yok arkadaşlar eğitimlerde. Hemen bakalım. Toplama, çıkartmayı, çarpmayı, bölmeyi zaten sen biliyorsun. Gördüğün gibi Ahmet ile eğitim true. True diye yazdı yanına. Çok güzel. Yani ismin yanına ne koyarsan toplamak için onlar yan yana yazılıyor. Peki sayı 1 ile anahtar olur mu? Hayır, olmaz. Zaten bak burada bile hata verdi. Yani bir tam sayıyla boolean değeri toplayamazsın. Yani bir de şuraya kesirli değer açayım. Float yani. Float kesir eşittir 3.5 f. Niye f yazdığımızı biliyorsunuz. Çünkü diğer türlü double olarak görüyordu. Bir anahtarda float değer de olmaz. Yani sayıyla olmadığı gibi float'la da olmaz. Onu yazmamın bir anlamı yok. Şimdi burada kesir yazmak istiyorum. Olur arkadaşlar. Yani bir tam sayıyla kesirli sayı toplanır, bölünür. Hatta bölündüğü vakit sonuç 2,5 bile çıkar. Çarpıldığı vakit sonuç hemen şöyle göstereyim. Şu sayıyı 5 diyeyim. Şuna da 2 diyeyim. Yani 2F, 2.0. F yazdığım için de float olarak görüyor. Şunu da hemencecik bir de böleyim. 5'i 2'ye bölelim ki görelim. Ctrl S.
Yine unutmuşum. Bunu unuttuğum için biraz daha zamanımızı harcıyor arkadaşlar. Bu biraz sıkıntı oluyor. Kusura bakmayın. Gördüğün gibi float dedi. Yani biri kesirli, biri tam sayı. Ama bu tam sayıyken ne olduğunu görmüştük. 2 demişti. Yani iki tam sayı kendine tam sayı yapma eğilimindedir. İçinde bir float varsa o zaman küsuratlı gösterir. Yani toplarsın, çıkarsın, çarparsın, bölersin. İstediğini yapabilirsin. Tam sayıyla kesirli sayıyı. Ama işte anahtarla toplayamazsın bunu. İsim hepsiyle toplanır. Çünkü özelliği yan yana yazmaktır. Şimdi size bir şey daha göstermek istiyorum. Kasmaması için Windows'tan Rendering'den Lighting Setting'e gelin. Aşağı in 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 in. Şurada Auto Generate var ya. Bunu çeksiz bırakın. Off yapın. On yapmayın. On yaparsanız bilgisayarınızı kasar. Otomatik olarak yapmasın. Bunu off yapın. Nedenini sonra anlatırım. Yani bunu on yapıyorsunuz. Yani 16 GB üstü RAM'iniz olsun yani. Onu bir bilin. 16 GB üstünüz varsa 10 da yapabilirsiniz. Sıkıntı değil. Evet, eğitimin sonuna geldik. Bir de böyle bir püf nokta gösterdim. RAM kasmaması için Windows Rendering, bunu kapatın. Bakalım. Kendinize iyi bakın.